Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eski videolarima bakıyoruz. Videosu çekeceğim. Şu an yeni bir video yükledim. Gidip bakarsanız mutlu olurum. Bakın 2 ay önce 500. Hepinize merhaba. Bu benim ilk videom arkadaşlar. 150 abone olduk. 200 abone olduk. Gidiyoruz. 200 abone olunca söz dahi video yapacağım. Allah. Bu da başka bir video. 17 like almış. Vallahi tebrik ederim. Evet, güzel video. Bu video en çok tutulandan biri.
Anneciğim sen orada ne yapıyorsun?
Ben de üzüldüm bu video.
Nerede çocukların?
Gidip like ederseniz sevinirim. Ay şu an duygulandım.
E bu ekmekleri ne yapıyor?
Video kaç kere izledim. Bakın şimdi nereye yapacak. Duygulandım vallahi arkadaşlar. Vallahi acayip duygulandım. Böyle insanlar keşke daha fazla olsa. Sıradaki video en çok like alan bir ay önce. 19 like Türkiye. Ve Mate K teşekkür ediyorum, 19 like. Bak sana şu an kalp gönderdim. Ve bir sonraki video.
Transferi yattı diyor. Forvet de istiyor. Cavani ismi masada ve ciddi aday. Onun da
Bu vallahi bugün çektim hepsini.
56 milyon euro.
Bu video Allah arkadaşlar bu kadardı.
Valentin Rozier yanımızda.
Gelecek videoda görüşürüz. Hoşça kalın.